Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı.
Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay.
Buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur.
Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor.
Her 23 Nisan'da sıvıldasıp susuyor.
Türkiye pamuklarla, kalplerle, sevgiyle dolu.
Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. İşte geldi sevinçle dünya çocuklarının bayramı. 100. Yıl Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun.